Mutlak değer içinde yazıyoruz. Şimdi bunu atacağız. Eksi sekiz ile büyük sekizden küçük diyeceğiz. Ondan sonra iki diğer tarafa atacağız. Şey tarafa iki ekleyeceğiz. Eksi altı x küçük on diyeceğiz. Tamam, bitti. Nasıl yaptığımızı tekrar anlatıyorum şimdi size. Şimdi çok kolay. Nasıl yaptığımızı anlatıyorum. E dedik ki mutlak değer x eksi iki küçük sekiz dedik ya, mutlak değer hem eksili hem pozitif, e, eksili pozitif yapıyor hem yani şöyle düşüneceğiz. Mesela x eksi iki eşit mutlak değer içinde. İçerisi eksi sekiz olsa veya sekiz olsa ne olur? sekiz diye çıkar. O yüzden eksi sekizden büyük sekizden küçük diye alıyoruz. İşlemi böyle yapıyoruz. Burada aynı şekilde eksi dokuz eksi dokuzdan büyük üç x eksi altı bölü iki küçük dokuzdan diyeceğiz. Ha. Eksi on sekiz küçük üç x eksi altı küçük on sekiz. Her tarafa altı ekleyeceğiz. Eksi on iki küçük üç x küçük yirmi dört. Her tarafı üçe böleceğiz. Eksi dört küçük üç x küçük sekiz. Tamam. Buradaki aralık sayıları da şurası şu. Ha. Tamam, buradaki aralıkları bulacağız. Eşitlik var mıydı? Üste bakıyoruz, varmış. Ha. Eşitlik oldu. Şurada eşitlik olacak. Aradaki sayıları bulursunuz daha sonra. Eksi dört ile sekiz arasında. <coughs> beşi diğer tarafa atıyoruz. Mutlak değer içinde x artı iki küçük eksi iki diyeceğiz. Buradan da çözüm kümesi boş olacak. Niye? Çünkü eksi ikiden küçük olamaz. Zaten buranın içerisi pozitif pozitif olduğu için küçük gelme ihtimali yok. Şimdi bunu x cinsinden yazacağız. Ha, tamam.
Buradan da üç parantezinde x eksi iki küçük on iki yapar. Buradan da x eksi iki küçük dört yapıyor. Az önceki gibi yapacağız. Eksi dört L. Dur. Eksi dörtten büyük, dörtten küçük diyeceğiz. Sonra x eksi iki tabi şurası. Ondan sonra etrafa ekleyeceğiz ikiyi. Eksi iki küçük x küçük altı oldu. Eşitlik var mı? Eşitlik varmış. O zaman eşitlik olacak en sonunda. Bu kadar. Eksi iki ile altı arasındaki şeyler. Eksi iki dahil, altı da dahil olacak tabi. <clears throat> Evet. Şimdi geldik. Etrafın etrafın karesini alalım. Karesini al. Karesini al. X kare artı on iki x artı otuz altı küçük x kare eksi dört x artı dört. Ondan sonra buradan da x küçük eksi iki çıkıyor zaten işlemi yapınca. Şurası otuz altı. Evet, şimdi geçelim diğerlerine bakalım. Diğeri aynı zaten. E, diye çözmüyorum diğerleriyle. <coughs> Bir dakika arkadaşlar, bakayım. <laughs> Şimdi demiş ki x eksi iki büyük dört demiş. Yani x eksi iki büyük dört, x eksi iki küçük eksi dört yapacak. Buradan da x büyük altı, x küçük eksi iki yapacak. En büyük en küçüğü sormuş. yedi eksi üç eşit dört yapar. Nasıl yaptık şimdi bunu anlatacağım az öncekiyle. Şimdi şurada küçük demişti. Küçük dediği için ben küçük olması istiyoruz da eksi sekizden küçük olacağı için eksi yedi mesela koyduk mu? Mutlak değerini çıktı mı sekizden küçük geliyor. Ee, sekizden küçük sayı koyduk mu da sekizden küçük gelecek zaten. O yüzden bir sıkıntı olmuyor. Burada büyük demiş. Büyük dediği için dörtten büyük sayı koyacağız. X eksi ikiyi dörtten büyük yapacağız. Pozitif. Negatif olarak da dörtten büyük yapacağız ki mesela x eksi iki eşit dörtten büyük sayı bitiriyor beş mesela. Eksi beş yazalım ki mutlak dışına beş olarak çıktı. O yüzden öyle yaptık. Burada da dediğim gibi bir şey yaptık. İçerisi sekizden eksi sekizden küçük olsun ki mutlak dışına sekizden küçük olarak çıksın. Bunlara dikkat edin. Neyin nasıl geldiğini dikkat edin. Şimdi bu da on beşten büyük dediği için beş x eksi on büyük on beş, beş x eksi on küçük eksi on beş diyeceğiz. Buradan x büyük beş, buradan da x küçük eksi bir çıkar. Şurası beş büyük beş ha. Sağlamayan değerlerin toplamı demiş. beş ile eksi bir arasında ne varsa onları yazacağız. sıfır, bir, iki, üç, dört. Bir de beş var tabi. Eşit olmadığı için beş ile de eksi bir ekleyeceğiz bir de. Oradan çıkıyor. Toplamları bulmak. Bunlar toplayın demiş. Siz toplarsınız artık. üçü diğer tarafa at. yedi x artı elli yedi büyük eksi iki. E, zaten bu normal bir şey. Niye? Şöyle mutlak değer. Buraya yazamadım. Zaten burası sıfırdan büyük değil mi? Dur, yanlış oldu. Zaten buranın içi, içerisi sıfırdan büyük. Sıfırdan büyük olduğu için her türlü tüm değerler sıfırdan büyük olacak.
Şimdi buraya bakacağız. Burada hem eksi hem pozitif diye düşüneceğiz. İçeriye öyle düşüneceğiz. Pozitif olsa böyle olur. beş x büyük on. Tabii şurada eşitlik varmış. Bu pozitif olduğunda. <coughs> Bir de negatif olduğunda var. İçerisi negatif olabilir. Bilmiyor sonuçta. Buradan da bir şöyle bir şey çıkıyor. Tamam, bitti. Şu ikisini oluyor aralık. Aradaki değerleri siz bulursunuz artık. Bu da aynı üstteki gibi yapılacak. Yine ben size çözdüğüm. Sadece bir kısmını çözdüğüm yok. Zaten eksi üçten büyük mü bu? Büyük. O yüzden hiç buna bakmaya gerek yok. Direkt mutlak değer içinde üç x eksi altı küçük on iki diye bakacağız. E bu şey dönmedim yani şu sıfır olacağı için zaten. Direkt sıfırdan büyük diye bakacağımız için. Bu da mutlak değer içinde. Ha, tam mutlak değer içinde yazmışız. Zaten buradan direkt pozitif negatif diye ayıracak bunu, bitti. Üstteki gibi oldu. Direkt üstteki gibi yazdık. Şimdi toplamını bulunur diye demiş. Hemen şuna geçelim. Eksi iki küçük mutlak değer içinde x artı bir eksi üç küçük iki. Buradan da bir mutlak değer içinde x artı bir küçük beş. Tamam, bu da dur şurada pozitif negatif diye içinde çıkma şey var. Yani buraya çevirdik ya şimdi. Burası aynı yukarıdakiler gibi yapılacak. Burayı da siz yaparsınız. Ve son şeye geldik. Mutlak değer içinde x artı bir küçük iki ne demek? ikiden eksi ikiden büyük, ikiden küçük demek. Buradan ne çıkıyor? Eksi üçe bir çıkıyor. X ne, bu da ne çıktı? X eşit y artı üç çıkmadı mı? Direkt. Evet. X yerine y artı üç yazacağız. O zaman eksi üç büyük y artı üç büyük bir. Eksi altı y küçük eksi iki. Bak hemen bulduk. <coughs> Birbirini yeni yazıp buluyoruz. Tamam. Buradan da iki a eksi b'yi bulacağız. iki a eksi b demiş. Evet tamam, zaten çıkmış ki. bir at eksi dört iki a küçük altı. Diğer taraftan çıktı. Eksi iki mi çıkıyor? Eksi altı. Eksi iki çıkaracağız. Eksi altı. B küçük e, iki çıkaracağız iki. Tamam, E buraya eksi ile çarp. Zaten biz iki A eksi B değil mi? Tamam. iki A'yı hiç elemeye gerek yok. iki A öyle kalsın. Eksi diğer tarafı eksi ile çarp. O y değişecek. Burası eksi çarptığımız mı? iki eksi iki küçük B küçük altı oldu. Tamam, şimdi şunu şunu toplayacağız. Ne oldu? Eksi altı küçük iki A. Şurası tabi eksi. Eksi B küçük on iki oldu. Bitti bu kadar. En büyük dediğimiz on bir oluyor. <clears throat> Hiç A'yı B'yi bulmakla uğraşmadık. Direkt verilenlere göre iki A eksi B'yi oluşturduk. Şimdi dört x artı altıyı bulacağız buradan. Buradan x'i bulacağız hemen. Eksi on. Şu attık. E, üçüncü soruyu çözüyoruz şimdi. Buradan da eksi dört. L bir arasına çıkıyor. Zaten bir eksik değil mi yani? Eksi ile çarpacağız. Eksi bir küçük x küçük dört oluyor. Eksi şurası tabi. Her tarafa bir ekleyeceğiz. Eksi. Ha, bir tarafa bir eklediğimde şurası sıfır küçük. bir eksi x büyük küçük beş oluyor. Bitti.
Ha dört, dört de mutlak değerli ifadesi bulunmuş. Hemen yazalım. Eksi on eksi x küçük a eksi x küçük yirmi altı eksi x. A gitti. Arkadaşlar pardon. Kusura bakmayın. Bir anda elimi kaydırdım. Burada gitti. Heh, burada çözmüş bulduk. Şimdi baştan bir daha anlatayım. Evet, zaten x çıkarttık. Çünkü belli bir sayıdan belli bir sayıdan çıkaracağız ki denklemi öyle koyacağız. Buradan on x. Hani pozitif eksi yapıyorduk ya, o yüzden oradan öyle yaptık. Nasıl yaptığımızı anlatayım şurada. Şunun gibi yaptık. Hani şurada hem eksi on hem de şurada küçüktür on diyorduk ya, onun gibi yaptık. Ya da dur, yukarıda var mı böyle bir şey? Ha varmış tamam. Yukarıda daha şöyle. Şöyle yaptık hani dört ile eksi dört arası diye yazıyorduk ya. Aynı onun gibi yaptık burada da. Eksilisi olduğu için bunun hop oradan denklemi yazdık. X buradan ne çıktı? sekiz. Yani cevap ne çıktı? A eksi sekiz küçük on altı oldu denklemimiz. Ve son sorumuza geldik. Birinci yazısından yetmiş puan alan Ceren ikinci yazıdan kaç bekliyorsun diye sorulduğunda ilk yazılıma göre on ila yirmi puan arası daha fazla bekliyorum. Cevabını veriyor. on ila yirmi arası, yani seksen ile doksan arası bekliyorum. Buna göre Ceren'in ikinci yazısının sonucunu mutlak değerli ifadesini bulun demiş. Az önceki gibi çıkaracağız yine seksen eksi a. Şurası tabii x olacak. Şuraya x'den biz x diyelim ha. Küçük. Yukarıdaki gibi düşündüm de böyle yazalım. Ya da dur, yukarıdaki gibi yazalım. Aldığı sonuç seksen ile doksan arası ya. Yukarıdaki gibi yapalım.
seksen eksi x küçük a eksi x küçük doksan. Şurası x olacak. Hı. doksan eksi x. Ondan sonra eksi seksen artı a eşit doksan eksi a şey x olacak, şurası a demişim. Hep yukarıdaki gibi yazmayınca kafa karıştı. Yukarıdaki gibi, evet, tamam şimdi oldu. A'lar x de birbirine karışıyor. İlk başta x. Bundan sonra x buradan ne çıkar? seksen beş çıkıyor. X buradan seksen beş çıktı. Şimdi x'i yeni yazacağız. seksen, seksen beş A seksen, şurası beş çıkacak tabii. Hemen bir şuraya direkt yazalım. Eksi beş ile beş arası. Tabii şurası da A eksi seksen beş olacak. Eksi beş ile A beş arası olacak. Ha. Buradan da A eksi seksen beş küçük beş olacak. Tabii şurada eşitlikler var. Onları unutmayalım. Bu da eksi yazmış. Ben de A yazdım. Aşağıdaki eksi yazınca kafa karıştırdım. Yanlış yazdım bazı yerleri. Karıştırdı şu eksi olunca. Ben de A yazdım yani eksi yazmadım. Yukarıdaki gibi çözdüm. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.